sekiz bin yüz yirmi beş T L'den başlayan taksitlerle.
Ne? Ee,
Son gün otuz Kasım.
şimdi ne ağlıyorsun? Tamam.
Son maçı Cumartesi
Şimdi. Ya ne oynayalım diyorsun? Daha altını silmedik.
sekizde.
Benimle şarkı söylesene.
Kızım daha altını silmedik. Ne şarkısı ya? Tamam sen, sen şarkını söyle ben şarkı.
Kapakların altındaki kodu daha
Tamam.
Çok susadım.
daha iki yüz elli liraya kadar bakiye kazan.
Tamam. Abdestin suyunu ver.
Sofrana lezzet kat.
Hmm.
Yeni Domestos köpük gücü.
Oyunumuz bitti mi?
Daha oyun, oyun mu oynuyorduk biz? Oyun oynamadık ki.
Patlayan Doritos ulaşılması en zor yerlere ulaşır.
Oy, ne, ne diyorsun sen kızım?
Mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür.
Çok yoruldum.
Yeni Domestos Dondurulama.
Burada konuş, sadece konuşuyorsun. Bir şey yapmıyorsun ki. Neden yoruldun?
Anneciğim, karnım acıktı.
Ne karnım acıktı? Tamam.
Türkiye'ye hareket katmak için çalışıyor.
Abdestin maması.
Sağlık için dönsün, mutluluk hep sürsün.
Şimdi.
Biberonumu verir misin?
Daha yeni mamanı yedin ya kızım.
Fırsatın adı Artemis Halı. Armis yatak seti alana Artemis Halı
Ne oldu ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Kızım ne oldu?
Burger'da buluşalım diyenlere ekonomik X-Men'ler büyük boy patatesin ve içecek.
Ya. <laughs> Evet.
Karnım acıktı.
Tamam.
Mama verir misin?
Veririm.
Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya.
Al bakalım.
Doritos şimdi yüzde yirmi daha fazla.
Kızım
Sen doya doya paylaş diye.
yine ne oldu? Yeme sesi mi yapıyorsun?
Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos.
Anneciğim, anneciğim.
Ne oldu kızım?
Seni seviyorum anneciğim.
Ben de seni seviyorum.
Çok mu kötü koktu?
Ne yapıyorsan hemen bırak.
Ağlama.
Hadi oynayalım.
Ya ne oyunda altını silme.
Kendine yumuşacık sütlü çikolatanın akışına, çıtır çıtır
Benimle şarkı söylesene.
Kızım daha altını silmedik diyor.
gofretin lezzetine bak.
Ben perfeksiyon.
KitKat Chunk. Have a break, have a
Kızım sen de. Tuvalete gitmeyi öğretmedik biz.
Çok susadım.
Tamam. Suyunu verdik.
Oyunumuz bitti mi?
Kızım oy, oyun mu oynuyorduk biz? Oyun oynamadık ki. Ne oldu?
Çok yoruldum.
Kızım iki saattir konuşuyorsun. Hiçbir şey yapmadın ki.
Anneciğim, karnım acıktı.
No. Karnın mı acıktı? Tamam. Mama ne istiyorsun?
Biberonumu verir misin?
Tamam. Ben mama hazırlayıp geliyorum.